Merhaba arkadaşlar. Yorumları yazmışsınız, bazı şeyleri yapamamışsınız. Ben cevap vermek yerine direkt video çekmeyi tercih ettim. Evet. İlk olarak alarm nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Şurada alarm var. Buradan ayarlıyorsunuz. Bir kez kaç kez olduğunu tıklıyorsunuz. Ondan sonra müzik istediğiniz zil sesini koyabiliyorsunuz. Ondan sonra telefonunuzda veyahut da kaybolduğunda gösteren bir uygulama var. Onu göstereceğim ben size. Evet. Şimdi arkadaşlar şu Hivak denen programa giriyoruz. Şimdi saatiniz kayboldu veyahut da çalındı veyahut da kaybettiniz evin içinde. Telefona tıkladığınızda bulunuyor. Veyahut da telefonunuzu kaybettiniz, saatinizle bağlantılıysa eğer burada tekrardan var. Şurada aygıt yazan. Tıklıyorsunuz. Direkt giriyor yani. Ondan sonra telefonunuza herhangi bir müzik açıyoruz. Buradan ses verebiliyoruz. Veyahut da müziği değiştirebiliyoruz. Sola doğru yaptığımızda ise şeylerden çıkar. Kalp atışı mesela. Sola doğru. Soldan sağa. Sonra mesaj. Mesajları buradan okuyabiliyorsunuz.
Arama yapabiliyorsunuz. En sonki aramalarınıza girebiliyorsunuz. Hı, tamam.
Birbirimize eş olduk.
Bundan sonra tarih ve Türkçe ayarlamayı göstereceğim arkadaşlar.
Vardığımız illere
Ayarlar. İlk size geldiğinde Türkçe ayarlanmış olmayabilir.
Taştık elhamdülillah. Bacım Sultan elinden, şeker damlar
Şuradan.
Dost bağının yolunda geçtik elhamdülillah. Beri gel barışalım.
Ha bak. Inter'e giriyoruz. Kapalı. Buradan istediğiniz dili seçebilirsiniz. Sonra bunu açık yaptığımızda ise otomatik Türkçe yapıyor yani. Sonra tekrar WhatsApp'ı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi tıklıyorsunuz. Size böyle bir hata verebilir. Bundan sonra Facebook böyle bir hata verebilir. Twitter kullanmıyorum. Kod var arkadaşlar. Kare kodu. Buna bağlı olan.
Tapduk'un tapusunda, kul olduk kapusunda.
WhatsApp Web'den kare kodunuzu böyle okudunuz. Evet, size de bu hatayı veriyorsa arkadaşlar bak. Aynı hatayı. Yani bağlanma sorununuz varsa eğer şu uygulamaya giriyorsunuz. Buradan farkına varmayı seçiyoruz. Evet. Buradan arkadaşlar WhatsApp'ı buluyorsunuz. Evet. WhatsApp aktif olması gerekiyor arkadaşlar bak. Aktif. Bunu aktif yapıyoruz. Eğer WhatsApp bağlanmasını istiyorsanız. Oradan Facebook buluyoruz.
Söyledi bana ki
Facebook. Bağlanma yani aktifse eğer kapatıp tekrar aktif ediyoruz.
İskenderiye, Şam'a,
Yani basit. Buraları hiç girmeyin. Buralar gerekli dosyalar olsun, şeyler olsun.
oradan Konya'ya
Bu hatayı vermek şey yani. Buradan bildirim erişimi. Yani bildirim gelmesi için bunu aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle bu uyarı çıkacak size. Yani kabul, yani ben bunu etmedim. Eğer siz edebilirsiniz. Yani ben bildirim gelmesini istemediğim için bunu aktif etmiyorum. Siz eğer Facebook'tan, WhatsApp'tan mesajını görmek istiyorsanız, girmek istiyorsanız bunu aktif edebilirsiniz. Ben yani normal saat olarak kullandığım için etmiyorum.
Sana halvet
Ondan sonra kaç adım attınız buradan direkt gösteriyor. Saat takılıyken. Kalp atışınızı buradan yani saate tıklamadan direkt bakabilirsiniz eğer kolunuza takılıysa.
Parça ekmek ile bir tas su koyuverin de önüne şeyhim.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi ses kaydedicimiz var.
Ne ekmeği o? 40 gün ekmek yok.
Ama ses kaydetmek istediğinizde otomatikman bağlantıyı kesiyor yani. Telefonla bağlantı olmuyor.
Ta Endülüs'ten bura ne arabaya gelmiş isin?
Yani böyle bir hata verir. Onun için telefonla bağlantıyı kesin ses kaydetmek istediğinizde. Buradan uzaktan diye şöyle bir sistem var Android. Mesela kamerayı açıyoruz arkadaşlar. En basitinden. Olmadı. Bir bildirim. Evet. Android sistem. Yani klavye yapılandırma olmadığı için olmadı. Yani gösterdiğim gibi arkadaşlar hesap makinesi de mevcut.
Kıymetli nesnedir.
Yani her şey şu programda bitiyor yani arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Buradan aygıt bulmak olsun. WhatsApp bağlanmayı öğrettim. Eğer hala da ben yapamıyorum veyahut da olmadı diyorsanız yorumlarda belirtiniz. Eğer yeni sorularınız, yeni şeyler olursa tekrardan bir yeni video çekerim yorumları okuyarak veyahut da tek tek cevap vermeye çalışırım. Eğer yardımcı olabildiysem size abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.